Merhaba sevgili arkadaşlar. İsim analizlerinde takipçilerimizin isteklerine öncelik vermekteyiz. Merak ettiğiniz kişileri kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Aradığınız isimler henüz yapılmamışsa yorumlar kısmına istediğiniz isimleri ve görüşlerinizi yazmanızı sizlerden rica ediyoruz. Kişilerin tüm özellikleri, uyum dereceleri hakkında detaylı tam analizler için isim, soyadı, doğum tarihi bilgilerini mail adresimizden bize yazarak özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Videolarımız kendinizi ve çevrenizdeki kişileri daha iyi tanımanız için bizim sizlere hediyemizdir. Diğer isimlerin özelliklerinden haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sevgili Zülfinaz, Farsça kökenli olan isminiz sevgilinin nazı ya da nazlı zülüf anlamına gelmektedir. Güçlü, kuvvetli ve sağlam bir yapınız bulunuyor. Hedeflerinize bağlı, inançlı bir kişiliğe sahipsiniz. Aşka karşı tutkulusunuz. Samimi hareketlerinizle hayatın pozitif yanını aktarıyorsunuz. Beklentileriniz yüksek, duyarlı bir kişiliğiniz var. Naif ve pratik özellikleriniz bulunmakta. Neptün'ün etkisinde olduğunuz için hayal kurmayı seviyorsunuz. Gizemli taraflarınız sizi ön plana çıkarıyor. Fedakar ve sevgi dolusunuz. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. Bilimsel açıdan araştırmayı, okumayı seven, akademik anlamda başarılı bir kişiliksiniz. Durgun görünümlü, işlerini ağırdan alan bir görüntü çiziyorsunuz. Sanatsal yönleri olan kabiliyetli bir kişiliksiniz. Sakin, uysal ve güvenilirsiniz. Hassas, duygusal ve kırılgan bir ruh haliniz var. Üstün güçlere sahip ve sağduyulusunuz. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. İsminiz size bir projenin veya girişimin daha ince detaylarına konsantre olabilen, pratik, sabırlı, bilimsel bir yapı kazandırıyor. Başkalarıyla çok yakın buluşmak ve kaynaşmaktan ziyade kendi başınıza yerleşik koşullarda en iyi şekilde çalışırsınız. Adınız sizde cana yakın ifadeyi ve çağrışımı kısıtlayarak çok fazla yalnızlık yaratabilir. Düşüncelerinizi konuşmaktan çok yazılı olarak daha kolay ifade edebilirsiniz. Nadiren birleşik düşünme ve duygusal kontrol ile gelen iç huzuru yaşarsınız.
Aktif ve enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlü sayılırsınız. Yaşama sevinciniz var. Oldukça ışıklısınız. Etrafınıza ışık saçıyorsunuz. Araştırmacı, dikkatli, bilgili ve bilgesiniz. Projeci, entelektüel, iddialı, sabit fikirli, umutlu, açık görüşlü, sağlam duruşlu, sarsılmaz bir kişiliğiniz var. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz. Ancak epeyce inatçısınız. Hep kendi bildiklerinizin olmasını istersiniz. Negatif özelliklerinizde yıkıcılık, karamsarlık, zihinsel depresyon görülebilir. İnanç ve amaçlarınız var. Görevinizin bilincindesiniz. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Objektif bir kişiliğe sahipsiniz. Olayları çarpıtmadan olduğu gibi yansıtma eğilimindesiniz. Yalan konuşmayı pek beceremezsiniz. Bu yönünüz sizi çevrenizdeki insanlara karşı güvenilir yapabilir. Hayatın maddi anlamına oldukça önem veriyorsunuz. Her konuda daha iyi bir yaşam standardı arzularsınız. Maddiyat sizin için her zaman ön plandadır. Merhametli, yardımsever, anlayışlı olma ve empati yapabilme özelliklerine sahipsiniz.